Kıymetli öğrenci merhaba. beşinci sınıf Astromat Hibrit Sorular Soru Bankamızda bugün otuz ikinci testimizi çözeceğiz. Bu testte araştırma soruları üretme ve veri toplama ile ilgili sorular olacak. İlk soruyla çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuzda aşağıdaki sorulardan hangisi bir araştırma sorusudur denmiş. Araştırma sorusunun önemli iki özelliği var. Bir, bunun bir topluluğa sorulması gerekiyor. Yani bir kişiye değil. Ve ikincisi ise araştırma gerektirecek bir cevabın olmadığı birden fazla cevap alabileceğimiz bu tarz bir sorunun sorulması gerekiyor. Ömer'in en sevdiği oyuncak olmaz. Yani bu bir kişiye sorulmuş. Selim'in en sevdiği yemek yine bir kişiye sorulmuş. İki basamaklı en küçük sayı kaçtır? Bu da herkes tarafından bilinen, araştırmaya gerek duyulmayan bir şey. O yüzden bu da olmaz. Sınıfımızdaki öğrencilerin ilgilendikleri spor dalları, işte bu bir araştırma sorusudur. Çünkü bunu grubumuzda soracağız. Yani sınıfımızdaki öğrencilerimize soracağız ve buradan farklı farklı cevaplar almış olacağız. Bilmediğimiz bir şey araştırıyoruz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olur. İkinci sorumuzda araştırma sorusu ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Araştırma sorusu sorulduğunda tek bir cevap elde edilmelidir. İşte bu yanlış. Tek bir cevap elde edilen sorular araştırma sorusu olmaz. İkincisi, araştırma sorusu oluşturulurken sorunun hangi gruba sorulacağı açıkça belirtilmelidir. Evet, bu bir doğru. Yani, e, kimle çalıştığımızı bilmemiz gerekiyor. Araştırma sorusunun muhatapları, araştırma sorusunun kime sorulacakları belli olmalı. Üçüncü öncüle baktığımızda araştırma sorusu sadece bir kişiye yöneltilmelidir. İşte bu da yanlış. Gruba yöneltilmesi gerekiyor. O yüzden sadece doğru olan cevabımız iki, yani A seçeneği olur. Üçüncü soruda tıpta uzmanlığa geçiş sınavı olan TUS'ta değişikliğe gidilmesi amacıyla bir araştırma yapılmak isteniyor. Araştırmanın yararlı olabilmesi için sorular kimlere yöneltilmelidir? Tıp ile ilgili olan kişilere, yani doktorlara yöneltilmesi gerekiyor. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü soruda bir temizlik şirketi bir mahalledeki ev hanımlarına temizlik ürünleri ile ilgili anket yapacaktır. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anketin amacına uygun değildir? Günde kaç litre su tüketirsiniz? Bulaşık deterjanı kullanır mısınız? Hangi marka temizlik seti kullanıyorsunuz? Toz deterjan kullanıyor musunuz? Bakın B, C ve D seçeneklerinin tamamı temizlik ürünleriyle ilgili. A seçeneği ise kişisel bir soru. Günde kaç litre su tüketirsiniz? Yani bunun temizlik şirketinin araştırmasıyla bir alakası yok. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olur. Beşinci sorumuzda aşağıdaki sorulardan hangisi araştırma sorusu değildir? En sevdiğiniz çikolata çeşidi hangisidir? Bu kişilere sorulduğunda olur. En son ne zaman tiyatroya gittiniz? Bu da aynı şekilde farklı farklı cevaplar alınacak. Okulumuzda en çok sevilen ders hangisidir? Evet, bunu da grubumuza, yani okulumuza sorabiliriz. En İstanbul'un nüfusu kaçtır? Bu herkes tarafından bilinen, araştırmaya gerek duyulmayan bir şey. O yüzden D seçeneği bir araştırma sorusu değildir. Altıncı soruda aşağıda bir konu hakkında araştırma yapmak isteyen Berna'nın kullanacağı işlem basamakları verilmiş. Buna göre Berna'nın bu araştırmayı hangi sırayla oluşturması en uygundur demiş. Öncelikle araştırma sorusunun oluşturulması gerekiyor. Yani bir sorunun belli olması lazım. O yüzden ilk yapılması gereken şey araştırma sorusunun belli olması. O yüzden cevabımız iki ile başlamalı. A ve B seçeneklerini eledik. Daha sonra iki bir diye devam etmiş. Yani iki bir, yani uygun örneklem seçilir. Örneklem neydi?
Soruyu soracağımız grup. Evet. Tamam. Verileri kullanarak sıklık tablosu oluşturduk. Arkasından sütun grafiği oluşturacağız. Sıklık tablosu arkasından sütun grafiği gelecek. Yani üç ve dört şeklinde gitmesi gerekiyor. O yüzden dört ve iki değil. Zaten burası üç olması lazım ama yanlış yazılmış herhalde. üç ve dört olacak. Doğru cevabımız C seçeneği olur. yedinci soruda aşağıda verilen çetele tablosu bir sınıftaki öğrencilerin en çok sevdikleri yemekleri göstermektedir. Buna göre çetele tablosunun sıklık tablosundaki gösterimi hangisidir diyor. Şimdi bakalım, burada beş kişi var. Burada beş kişi var. Burada iki kişi var. Bunların toplamı on iki olmalı. Burası beş kişi. Burası da dört kişi. Toplamı dokuz kişi olmalı. beş, beş ve bir. Bunların toplamı on bir olmalı. on iki, dokuz, on bir. Hemen bakalım. on iki, dokuz, on bir seçeneğini B'de görüyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olur. sekizinci soruda yirmi kişilik bir topluluğa en sevdiği renkler sorulmuştur ve elde edilen veriler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre tablodaki verilerin çetele tablosu ile gösterişi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Pembe sayımıza bakarsak bir, iki, üç, dört, beş tane. O yüzden pembenin beş olması lazım. Bakalım. Burada dört tane yazmışlar. D seçeneğinde ise altı tane yazmışlar. Bunları eledik. Maviye hiç bakmayalım. Bakın mavi hep aynı. O yüzden sarıya bir bakmak yeterli olacak. Kaç tane sarımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sarımız var. Hemen bir bakalım. yedi tane sarı. Burada beş, burada iki, yedi tane yapıyor. Burası ise altı tane yapıyor. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olur. dokuzuncu soruda çorba yapan Fatma Hanım'ın çorbada kullandığı malzemelerle ilgili şunlar bilinmekte. Kullanılan mercimek miktarı pirinç miktarının elli gram fazla. Mercimekle pirinç arasında elli gram olacak. Bakıyorum. Hemen bakacağım. Mercimek yüz, pirinç elli olur. Mercimek yüz yirmi, pirinç yetmiş. Arada elli fark var. Olur. yüz ona elli, altmış fark var. Olmaz. yüz elliye elli, yüz fark var. Olmaz. Buradan götürdük zaten. Kullanılan bulgur pirinçten otuz gram eksik. Bulgurla pirinç arası otuz fark olmalı. E burada elli ile otuz arasında yirmi fark var. O yüzden A seçeneği de olmaz. yetmiş ile kırk arasında otuz fark var. O yüzden de doğru cevabımız C seçeneği oldu. onuncu soruda içinde toplam kırk sekiz adet çikolata bulunan bir çikolata kutusunda sütlü, bitter ve beyaz çikolata çeşitleri bulunmaktadır. Kutunun içerisindeki sütlü çikolata sayısı bitterin iki katıdır. Şimdi sütlü bitterin iki katıymış. Hemen bakacağım bak. Sütlü yirmi, bitter on olur. Sütlü dokuz, bitter on sekiz. Olmaz. Bak sütlü bitterin iki katıydı. Bitter değil. Sütlünün iki katı olmayacak. yirmi iki, on bir olur. otuz dört olmaz. Bak otuz dört iki katı değil otuz. O yüzden bu da elendi. Şimdi bunları gördük.
Daha sonra beyaz çikolatada bitter çikolatanın dört fazlasıdır. O zaman beyaz bitterden dört fazla olacak. Bakın B seçeneğinde on bir bitter var. on beş de beyaz var. Oradan dört fazla. Bunu da burada görmüş olduk. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacak. Evet kıymetli öğrencim, çözümlerimizi tamamladık. Umarım senin için gerçekten faydalı bir çözüm olmuştur. Bir sonraki videoda çözümlerimize devam edeceğiz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.